Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Emanet dizisinin ikinci sezon çekimlerinin kamera arkası görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Setten muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Sıla Türkoğlu'nun da oynadığı dizimizin muhteşem görüntülerinin en özel kamera arkası görüntülerini, setten olan eğlence dolu görüntülerini sizler için hazırladım, sunuyorum. Umarım hazırladığım videoları beğenip sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en güzel kareleri Ortaya Karışık kanal olarak sizlere sunmaya devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.